Böyle bak Rukiye.
Güzel, çok güzel. Böyle de.
Rukiye. De. Böyle bak.
Rukiye'nin durumu kaza yaptı. Otobüsün altında kaldı. Ayağını kestiler. Ama doktorlara götürüyoruz. Daha doktorlar bir şey söylemiyor. Bağırsakları dışarıda. Bir protezi de olmadı. Sağ olsun buradaki ekipler yardımcı oldu.
Şimdi
Zaten ekipler geldi dedi, ne istiyorsun halası dedi. Ben dedim ki kızıma sadece protez ayakkabı takın dedim.
beş yıldır ilk defa mı yürüyor?
Evet, beş yıldır ilk defa yürüyorum. Çok mutluyum.
Yürümek istiyor muydu hep?
Evet.
Şey söyleyeyim, belediyeden yardım.
Çok istiyor. Kimse gelmedi. İşte kardeşim söyledi, birkaç bir şeyler getirdi. Başka da getirmediler.
Sağlık anlamında bir destekleri olmadı herhalde.
Hiç olmadı.
Ee, çarpan e, otobüs Büyükşehir'e mi aitti?
Evet. Belediye otobüsü oldu ama biz kazanamadık.
Dava süreciniz oldu mu?
Şoför kazandı.
Rukiye yıllar önce e, ilk kaza zamanında yine gitmiştim evlerine. O zamanlarda hani çok karışıktı ortalık, herkes bir şeyler yapacağım diyordu ama e, biz o zamanlarda bir aile e, bir bağışta bulunmuştuk. Bir de ev eşyalarını almıştık, birkaç eşyasını. E, ondan sonrasında e, mahkeme süreci başlayacağı için bir şey yapamamıştık. Yıllar sonra tekrar e, bize ulaştı ailesi. E, hala protez bacağının olmadığını söyledi. E, tabii ki koşarak gittik. E, protez bacağına bugün kavuştu. İlk adımlarını attı. İnşallah ileride koştuğunu görürüz. Bundan önce çok fazla çocuğa ulaştık ama e, Rukiye'yi ben çok önceden tanıdığım için daha bir e, içim kıpır kıpır oldu. Şu an yürüdüğünü görünce de çok mutlu oldum. E, gerçekten çok üzüldüm çünkü ben hani hep aklımın kenarında mutlaka yapmışlardır, olmuştur gibi düşünüyordum. Evlerine gittim, hala aynı yerde oturuyorlardı ve e, kötü durumdaydı. E, sonra sanırım annesi de terk etmiş kendilerini. E, bu şekilde görünce üzüldüm, çok üzüldüm gerçekten. E, şimdi bacağına kavuştuğu için gerçekten çok mutluyum. Rukiye, mutlu musun bacağın için?
H H E E
He? Okula gidecek miyiz artık kolay? Böyle yürüyerek.
Parka da gideceğiz değil mi?
H.
Yürüyeceksin. Sonra yavaş yavaş koşacaksın.
Hı hı. Çok mutluyum. Artık yürüyorum.
Ay canım benim.
Sizi iyiyim.
Rica ederim kuzum benim.
Böyle bak.
Kazadan sonra oldu zaten konuşmamazlığı. Psikiyatriye götürdüm. Dedi kazada olmuş dedi. Dava süreci onlar kazandı. Biz kazanamadık. Ama bir daha
Rukiye'yi suçlu mu buldular?
Evet.
evet suçlu buldular.
Ya bebek de o.
Evet, çok küçüktü.
Kaç yaşındaydı kaza olduğunda?
Dört yaşındaydı.
Ve böyle bak.
Bak bak.
Rukiye.
Tamam. Teşekkür.
Daha hızlı. Daha hızlı. Ama ayağını kaldırman lazım.
Kazaya kendi şoförü neden oldu?
Anne sen söyle, benim yüreğim
Benim hiç yüreğim kalmadı sen.
Ya
Ee, belediye başkanından ben bir şey istiyorum. Protezi ayak.
hiçbir şey söylemedi ama zaman geldi mi söyleyecek onu bize.
Tamam. Böyle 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 böyle.
El salla böyle. Bay bay böyle.
Böyle yapsana.
Hadi bay bay et Emine, bay bay.
Hadi hadi.
ben şu ufaklığı konuşturdum, ufaklığı. Yağmur'u konuşturdum. Onunla iyi anlaşırlar.
İsterseniz annesini de konuşturun. Belki anne oynuyor.